Ee, çok değerli meslektaşlarım, sizin Kars'tan e, verdiğiniz bu hizmet bizim açımızdan çok çok değerli ve oradaki çocuklarımıza yönelik olarak yaptığınız her bir e, iş, gösterdiğiniz her bir gayret, emin olun e, katma değeri çok çok yüksek olarak algılanıyor buradan. Ee, İnşallah bana kızmamışsınızdır resmi tatilde Bakan Bey niye böyle bir şey yapıyor diye. Ee, ama olsun, e, biz bir araya gelince e, gülümseriz, beraberce konuşuruz, çocukları konuşuruz. Evleri, evleri görüyorum, aileleri görüyorum, çocukları görüyorum. Ee, hepsine e, selamlarımı tekrar iletiyorum.
Samsun'a doğan güneş. Ey Türk gençliği kulak ver, bu sözüm sana. Doğum günündür on dokuz Mayıs, sakın unutma. Bağrımızda hiç sönmez milli mücadele ateşi, ne silah ne cephane, ideal ve iman doludur Bandırma.
on dokuz Mayıs günü doğdu büyük atamız, masmavi gözleriyle eritti düşmanları. Gençlere etti hediye bu en büyük bayramım. Hep birlikte el ele koruyalım vatanı.
İnşallah. Aferin. Alkış, alkış.
Teşekkür ederiz Sayın Bakanım.
Çok güzel, harika. Çok tebrik ediyorum. Aferin sana kuzum. Çok güzel okudun.
Teşekkür ederiz Sayın Bakanım. Çok sağ olun. Bu arada size ayrı bir teşekkür etmek istiyorum Sayın Bakanım. Ee, öğretmenlerinize bu kadar sahip çıktığınız için biz sizinle gurur duyuyoruz. Çok mutlu oluyoruz Sayın Bakanım.
Estağfurullah, estağfurullah. Hep beraberiz, beraber çalışıyoruz.
İnşallah bir gün Kars'a gelirseniz bakanım e, kaz yemeye davet ediyorum sizi.
Söz mü?
Söz, söz. Buyurun gelin Sayın Bakanım.
E, Kazman'da çalışmaktan çok mutluyum. Buradaki enerji çok güzel. E, fakat biz öğretmenler olarak e, sertifikalı bir programlara katılamıyoruz. Acaba Samsun Akademi gibi, e, Ankara Akademi gibi ya da İstanbul Öğretmen Akademisi gibi Kars'ta da bir akademi olur mu? Hazır burada tüm ilçe müdürleri ve il milli eğitim müdürleri varken onlara da sesleneyim. Lütfen biz de akademi kuralım ve hani Scratch eğitimleri, kodlama eğitimleri biz de katılıp sertifika alalım istiyorum değerli bakanım. Buradan da size ileteyim bunu.
Tamam, bunu ben duydum. Ben duymuşsam il müdürü, ilçe müdürleri rahat duymuştur.
Evet.
Dolayısıyla, dolayısıyla önümüzde iki haftaları var. İki hafta içinde e, inşallah e, bizim ekibimiz Kars'ta çok güzel bir akademiyi Ankara'nın, İstanbul'un desteğiyle, ben size gerekirse uluslararası akademisyenleri de davet ederim.
Çok seviniriz değerli bakanım.
Türkiye'den, Türkiye'den e, her türlü katkıyı sağlarız. Gerekirse biz de katkı sağlarız. Merak etmeyin.
E, Kars'ın akademisi e, dakika bir başlamıştır inşallah.
Allah razı olsun değerli bakanım. Allah'a emanet olun.
Benim sizden küçük bir e, isteğim olacak Sayın Bakanım.
Buyurun, buyurun.
E, ben Kars e, Merkez Atatürk İlkokulu'nda görev yapıyorum. Sekiz buçuk yıldır Kars'ta çalışıyorum ve burayı çok seviyorum. Buradan öğrencilerime, velilerime selamlarımı gönderiyorum. Siz de e, Kars Atatürk İlkokulu dört B sınıfına selamlarınızı gönderirseniz çok mutlu olurum. Teşekkür ederim.
Tabii ki bütün Kars'a selamlarımızı gönderdik ama sizin sınıfınıza Atatürk İlkokulu'nun dört B sınıfı mıydı?
Evet, evet bakanım. dört B sınıfı.
dört B sınıfındaki bütün çocuklarımı öpüyorum. Hepsine sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Ailelerine selamlarımı iletiyorum. Onları ben çok seviyorum, bilsinler.
E, sadece okulda değil eğitimin e, her yerde olduğuna inandık. E, öğretmen bu süreç içerisinde hiçbir zaman boş kalmadı.
Evet.
E, hatta e, şöyle bir e, yaşadığım olayı paylaşmak istiyorum. E, virüs salgını sebebiyle eğitimden uzak kaldığımız on altı Mart'tan son hemen sonra doğum iznine ayrılan bir öğretmenim e, doğum izninde olmasına rağmen E B A'dan öğrencileriyle iletişimi hiçbir zaman kesmedi.
Kars'taki eğitim öğretim kalitesinin niteliğinin artması hususunda elimizden ne gelirse emin olun bunu fazlasıyla yapmanın peşindeyiz. İnşallah e, daha sağlıklı günlerde e, Kars'ta yüz yüze buluşmak dileğiyle ben tekrar on dokuz Mayıs e, bayramımızı kutluyorum. E, Kadir Gecemizi kutluyorum. E, daha nice sağlıklı güzel günlerde buluşmak üzere bütün ailelerinize selamlarımı iletiyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Kolay gelsin. Sağ olun, var olun.